Merhabalar kıymetli dostlar. Bugün AileDanışmanlığı perspektifinden işgalci kök ailelerin çekirdek aileye nasıl etki edebileceğini konuşalım istiyorum. Eğer siz de kök ailenizin müdahalelerinden rahatsızsanız ya da bu tür etkilerle başa çıkmakta zorlanıyorsanız doğru yerdesiniz. Bu videoda işgalci kök ailelerin çekirdek aile yapısını nasıl etkileyebileceğini ve sağlıklı dinamikleri nasıl koruyabileceğimizi ya da kurabileceğimizi ve bunun için neler yapabileceğimizi öğreneceğiz. İşgalci kök aile bireylerin kendi yaşamlarına ve kararlarına müdahale eden, sınırları ihlal eden bir aile yapısını ifade ediyor. Yani bu aile yapısında kök aile üyeleri kendi çocuklarının hayatına aşırı derecede dahil oluyor. Örneğin sürekli tavsiyeler veriyorlar, çocuk yetiştirmeyle alakalı bir şeyler söylüyorlar, çocuk bakımı ile ilgili, yetiştirmeyle ilgili birileriyle kıyaslıyorlar ya da evlilik ilişkilerine, çekirdek ailenin evlilik ilişkilerine müdahale ediyorlar. Peki bu tür bir yapı çekirdek aileyi nasıl etkiliyor? Şöyle düşünelim, çekirdek ailedeki bireyler sağlıklı sınırlar koymakta zorlanabiliyor kök aileyle alakalı. Kök ailenin müdahaleleri çekirdek ailenin kendi aile hayatlarını kurmalarını engelliyor. Çiftler ailelerini kurarken sürekli müdahalelerle karşılaşabiliyorlar. Kök ailenin müdahaleleriyle karşılaşabiliyorlar. Kişi işgalci kök ailelerinden geliyorsa, kişinin ailesi, kök ailesi işgalci ise bu sefer de ebeveynlikte aşırı korumacı ya da aşırı serbest bir yaklaşım benimseyebiliyor. Kök aileden gelen baskıların çocuklarının gelişiminde olumsuz etkiler oluşturduğunda göremeyebiliyor. Kök ailenin müdahaleleri çiftler arasında gerginliklere yol açıyor ve kök aile sürekli olarak evlilik dinamiklerine dahil olursa bu durum eşler arasında birbirlerine ve ilişkilerine karşı güven sorunlarını oluşturuyor. İşgalci kök ailelerin etkisiyle bireyler kaygı, suçluluk ve özgüven eksiklikleri gibi duygusal yükler de taşıyabilir. Bu duygusal yükler aile içindeki ilişkilerde sorunlara yol açabilir. Peki AileDanışmanlığı perspektifinden buna nasıl bir çözüm yolu üretebiliriz? Buna bakalım şimdi. AileDanışmanlığı perspektifinden aile üyeleri AileDanışmanlığı sırasında sağlıklı sınırlar koyma yöntemlerini öğrenebilirler. Kök aileye karşı net sınırlar belirlemek, çekirdek ailedeki ilişkilerin sağlıklı bir şekilde gelişmesini sağlar. İletişim becerilerinin geliştirilmesi, güçlendirilmesi de kök ailenin çekirdek aile üzerindeki olumsuz etkilerini azaltabilmeye yardımcı olacaktır. Açık, dürüst, Ve saygılı bir iletişim kurmak burada çok önemli. Bu tür bir iletişim aile bireylerinin daha sağlıklı ilişki kurmalarına yardımcı olur. Bireylerin bağımsızlık ve özerklik üzerine çalışmaları da bu konuda aslında kendilerine yardımcı olacaktır. Bireyler kendi hayatları üzerinde daha fazla kontrol sahibi olmayı bu noktada öğrenebilirler. Bir danışmanlık sürecinden geçerek geçmişten gelen etkilerden nasıl özgürleşebileceğimiz üzerinde de çalışabiliriz aile danışmanlığı kısmında. Aile terapisti tüm aile üyelerinin bir arada terapi alabileceği bir ortam da yaratabilir. Evlilik terapisi ise çiftlerin birbirleriyle olan ilişkilerini güçlendirir. Bu terapiler kök aile etkilerinin aile içindeki etkilerini azaltabilme imkanı tanır. Sonuç olarak kıymetli dostlar, İşgalci kök ailelerin çekirdek aile üzerindeki etkileri karmaşık. Ancak bu etkilere karşı koymak da mümkün. Sağlıklı sınırlar koymak, etkili iletişim becerilerini geliştirmek ve bağımsızlık kazandırarak çekirdek ailede daha sağlıklı bir yaşam kurmak elbette ki mümkün. Elbette ki sizin elinizde. Kök aileden gelen müdahaleleri daha iyi yönetmek için profesyonel bir aile danışmanından destek almak çözüm sürecinde sizlere önemli bir katkı sunacaktır. Tekrar farklı bir videoda, farklı bir konuyla görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlulukla kalın kıymetli dostlarım.